Cenaze duasında da ne buyuruyor? Allahümme la tehrimna ecrahu ve la teftina ba'dehu. Ee, cenazelerde okunacak duada şey bilen, işte duasını bilen duasını okusun, duasını bilmeyen Fatiha okusun e, deniyor imamlar tarafından. Onun için de bizim millette hiç duayı ezberlemek istemiyor. Nasıl olsa Fatiha da kurtarıyor diye herkes Fatiha okuyor. Halbuki o cenaze duasını da ezberlemek lazım. Onda çok manalar var. Mesela ne diyor? Allahümme gfir lihayyina. Ya Rabbi yaşayanlarımızı, hayatta olanlarımızı affeyle. Ve meyyitine, ölmüş olanlarımızı affeyle. Ve şahidine, burada bulunanlarımızı affeyle. Ve gaibina, burada olmayanlarımızı affeyle. Ve sagirina, küçüklerimizi affeyle. Ve kebirina, büyüklerimizi affeyle. Küçüklerimizi, büyüklerimizi, hepimizin günahları olanlar tabi. Allahümme men ahyeytehu minna fe ahyi alel islam. Bizden yaşattıklarını İslam üzere yaşat. Amin. Bak ne büyük dua. Cenaze duasında biz bunu okuyoruz yani. Bir cenazeye gittiğimiz zaman. E, tabii şimdi imamlar da Fatiha okuyor herhalde ki. Dua muhabbet şey bilmiyorum kaç imam biliyor. O duanın da kısasını biliyorlar. Duanın bayağı bir uzunları da var. Ya daha yarısına gelmeden hemen selam veriyorlar. E, ölüye bir dua edeceğiz yani. E, ölmüş adamın cenazesine gidiyoruz. Niçin? Dua etmek için gidiyoruz. E bir dua edeceğiz yani. Hemen selam verdikleri için dua da yarıda kalıyor. Ama işte mümkün mertebe hızlı okumaya çalışıyoruz. Bize sağa selam veriyor. O da kurtarır. Sola selam verip bitirene kadar da kurtarabiliyor dua yani. İmam sola da selam verene kadar okuyoruz yani. Bazıları da zaten duayı bilmiyorlar. Bir esselamu aleyküm ve rahmetullah diyor. Yani bir dakika kadar sürüyor yani. Yani o arada biz bir dua kaptırıyoruz yani. Çünkü adamların şey yok. İşte, işimi yapayım gideyim yani. Böyle olmaz ki yani. Adam orada ölmüş, senden dua bekliyor. İnsan bunun hakkını vermesi lazım yani. Bak şimdi okuyorum duaları size mesela. İşte bizden kimi yaşatıyorsan onu İslam üzere yaşat. Ve men teveffe minna feteveffe alel iman. İçimizden kimi vefat ettirirsen onu iman üzere vefat ettir. Amin. Bunlar e, bize dua. Bak şuraya kadarkiler yani ölüden ziyade o cenaze namazında bulunanları alakadar ediyor. Kendimiz çünkü o ölmüş zaten artık.
İman üzere öldür duası bize taalluk ediyor. Biz hayattayken okuyorsak. Ve hussâzel meyyite. Bu cenazeyi, e, kadınsa hazil meyyitete diyoruz yani. Bu e, ölmüş kadını veya bu ölü, ölmüş erkeği tahsis eyle. Bir ravhi ve rahmeti vel mağfireti ve rıdvan. Ahiret rahatlığıyla, senin rahmetinle, mağfiretinle, rızan ile tahsis eyle. Yani bunu seçkin kıl. Buna özel bir rahmet, mağfiret ve rızanı bahşet diyor. Ve husâzel meyte bir ruhi ve rahmeti vel mağfireti ve rıdvan. Allahümme, ey, ey Allah'ım, inkâne muhsinen, eğer iyi bir insan idiyse, muhsin yani imanı düzgün, ehli sünnet, salih amel sahibi ise, fezid fi ihsanihi, ihsanına ilave kat, amellerini katla, sevaplarını katla, iyiliğini artır. Ve inkâne müsiyen, eğer kötü biri idiyse, e tabi kafir olduğunu bilsek cenazesini kılmayız. Ama kafir olmayan kişilerin cenazesini kılarız. E, kebair günah sahibi de olsa, sarhoş da ölse, ondan sonra zinada da ölse, ehl-i sünnete göre cenazesi kılınır. İmanlı olduğunu biliyorsak. Ondan sonra intihar ettiyse bile, e, bazı imamlara göre intihar edeninki kılınmaz. Hanefi mezhebinde. Zannedersem İmam Ebu Yusuf'a göre kılınır. Biz onun için Efendi Hazretleri ile intihar etmiş bir arkadaşın da cenazesini kıldık yani. Efendiyle gittik. Çünkü Ebu Yusuf'a göre kurtarıyor. Biz burada adam ölmüş zaten. Cinnet mi geçirmiş, aklını mı kaybetmiş, başına ne gelmiş bilmiyoruz. Biz iyilik tarafı olarak bir imam bile müsaade ederse neyi tercih ederiz? Ölüye bir rahmet duası yapmayı tercih ederiz yani. Ve lâ yusallâ alâ katil nefsi. Kendini öldürenin kıl, cenazesi kılınmaz. İlla inde Ebu Yusuf. Ebu Yusuf'a göre müstesna. Biz orada müstesnayı alıyoruz. Ve inkâne müsiyen, eğer kötülük sahibi ise amelinde, itik, itikadında o kötülük olursa kılmıyoruz. Ama müsiyen amele taalluk ediyor. Amelinde ne kadar günah varsa var. Allah. Fetecavez anhu. Sen onun günahına ceza vermekten vazgeç. Ve lekkihil emne vel büşra vel keramete ve zülfa. Ve lekkihi, ona kavuştur. Yani o ölene kavuştur. Ne? El emne, emniyetle. Yani azaptan emin kıl.
El büşra, müjde. Ona işte meleklerini müjdeyle gönder. Vel keramete, ikramlarını ihsan et. Ve zülfa. Zülfa Allah'a yakınlık demek. Sen kendine manen yakın et. Yani şimdi bu iyiyse de bu dua yapıyoruz. Kötüyse de bu dua yapıyoruz. İyiyse iyiliğini artır, sevabını çok ver. Kötüyse de vazgeç, ikram et. Çünkü biz de kötülük sahibiyiz. Yarın biz de senin huzuruna geleceğiz. Biz kardeşlerimize bu dua yaparsak, yarın bize de bu dua yapılırsa, ne kadar güzel dua değil mi? He? Bizim cenazeye kim gelecek de bunu okuyacak? He? Ama desek ki bu duayı bilen imam olursa, efendim ona şu kadar ikramiye, hepsi ezberlerler. Değil mi? Millet de vasiyet eder, bana bu duayı okuyacak imam istiyorum. Neyse, çoğu kere imamdansa cemaatta bilenler oluyor. Olur, olur inşallah. Allah'ım ya Rabbi bana böyle çok duaları, bu duaları okuyacak cenazeme insanlar nasip eyle ya Rabbi. Muhammed ve aleyhi. Bu cemaatimizin de cenazelerine nasip eyle ya Rabbi. Amin. Allah'ım salli aleyhi ve sellem. Muhammed ve aleyhi. Amin. Ondan sonra Allahümme cal kabrahu, Ya Rabbi sen onun kabrini yap. Ravzaten min riyadıl cinan. Cennet bahçelerinden bir bahçe yap. Çünkü bu akademisyenlerin çoğu inkar, yani çoğu demeyelim, bir kısmı inkar etse de onların inkarına, ihtilafına itibar yoktur. Bunlar şazdırlar, ehl-i sünnetten çıkmışlar. Çünkü kabir ya cennet bahçelerinden bir bahçe olacak, el kabru ma ravzatun min riyadil cinan ev hufratun min huferin niran. Ya da cehennem çukurlarından bir çukur olacağı sahih hadis-i şeriflerde bildirilmiştir. Onun için Ya Rabbi sen onun kabrini cennet bahçelerinden bir ravza yap. Ve lâ tecal kabru hufraten min huferin niran. Ya Rabbi sen onun kabrini cehennem çukurlarından bir çukur yapma diye dua ediyor. Ondan sonra e, tabi bunlar okuyana kadar imam çoktan selam vermiş oluyor. Yani de neyse ben e, bildiğimi okuyorum yine. Ben imam olduğumda böyle okuyorum. Onun devamları da var mesela. Allahümme Allahümme mağfirlehu ya Rabbi bunu affeyle ve arhamhu buna rahmet ve afi, afiyet ver. Afiyet kabirde de lazım. Afiyet ölüye de lazım. Çünkü azap olmasa afiyet. Mahşerde de lazım. Sıratta da lazım. Afiyet her yerde lazım. Onun için afi buna afiyet ver. Va'fu anhu bundan günahlarını affeyle. Allah'ım ey Allah'ım vessi' mudhalehu. Girdiği yeri geniş eyle. Çünkü hadis-i şerifte ne buyuruyor? Medde basari gözünü gördüğü yere kadar genişletilir. Salih müminler için, mezarın için. Öyle bir metre, iki metre görüyorsun ama bütün dünyayı kaplar. Ya girdiği yeri geniş eyle. Ve ekrim nüzûlehu.
Ziyafetini değerli eyle. Yani o senin misafirin. O misafirine e, ziyafetini kıymetli bir ziyafet çek manasına geliyor. Ve ekrim nüzülehu. Bazı dualarda ve cafil erdan cembeyi, iki yanından toprağa uzak eyle. İki yanından toprağa uzak eyle ne demek? Çürütme. Yani toprak onu ne yapmasın? Yemesin. Bu dua da var. Ondan sonra Allah Allahümme gfir lehu verhamhu ve afi ve afu anhu. Allah ve mudhalu ve ekrim nüzülehu. Allahümme ey Allah la tehrimne ecrahu. Şey de var. Allah maksilu, sen onu yıka. Cenaze yıkayanlar yıkadı ama onlar derisini yıkadılar. Günahlarını yıkayamadılar. Sen onu yıka. Bilmai suyla ve selci karla. Bu hadis sahih hadis. Vel berat doluyla. Dolu taneleri çok temiz zaten şeffaftır dolu taneleri. Dolu taneleriyle yıka. Bu zaten Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in kavme dualarında, rükûdan kalktığındaki dualarda da var. Diğer bazı gece teheccüd dualarında da bu dua var. Yani Ya Rabbi beni yıka. Allah maksil işte hataya, benim hatalarımı yıka, günahlarımı yıka. Bilmai suyla ve selci karla vel berd e, dolu taneleriyle. Yani tertemiz et. Ondan sonra ve nekki, sen onu tertemiz et minel hataya. Hatalarından, günahlarından arındır. Ne gibi? Kema yunakka sevvul ebyadu. Beyaz elbise yıkandığı gibi, aklandığı, paklandığı gibi. Minet denes de var, minel veseh de var. İkisi de kir manasına geliyor. Rivayetler de var. Kirden beyaz elbise arındığı gibi onu arındır. Şimdi bembeyaz elbise kipkirli, çünkü kir beyazda daha çok görünür. Ama sonra güzel bir suya sokuyorsun, güzel bir yıkıyorsun, işte sabunla şeyle, temiz suyla bir çıkıyor, bembeyaz. E işte bu kulunda sana günahkar geldi ama sen bunu e, beyaz elbise kirden arındırıldığı gibi bembeyaz et. Tertemiz eyle diyor. Ondan sonra e, Allahümme la tehrimna, Allah'ım ezzi sevap, sevabını bol et ve ekrim makamı, makamını değerli kıl. Verfa derecetehu, derecesini yükselt. Allah'ım ey Allah la tehrimna, bizi mahrum etme. Ecrahu, bunun sevabından. Yani ölünün üzüldük. Bize de musibet oldu. Ana babasına yakınlarına musibet oldu. E, musibetlere rıza gösterenlere çok ecir var biliyorsunuz. Ondan sonra E, cenazesine geldik. Orada da bir zahmet var. Cenaze namazına katıldık. Burada cenaze namazı bir kırat Uhud dağı sevabı vaat ediliyor. Bu sevaplardan bizi mahrum etme. Çünkü neden mahrum etme? Adam gösteriş için gelirse, riya için gelirse, mecburiyetten gelirse, değil mi? Şimdi ölecek zamanı bulmuş bu da ya. Tatilimizi bozduk, geldik bunun cenazesine diyen de var. Adam mecburiyetten iş icabı geliyor yani. Ama bir de Allah rızası için bir Müslümana işte mağfiret duası yapayım, e, gideyim diye gelen de var. Onun için bizi ecrinden mahrum etme. Ve lâ teftinnâ ba'dehu. Bizi onun ardından fitneye düşürme. Yani esas buradan geldi konu da. Şimdi Süleyman, şey Cemalettin Çınar Efendi kardeşimiz, Cemalettin Çınar Efendi kardeşimiz e, bu yolda öldüğü anlaşılıyor. Çünkü yakına kadar sohbetlerde, cemaatlerde elhamdülillah tabii son nefesini bilemeyiz. Trafik kazası da şehitliktir. Ani bir musibettir, şehitliktir. Allah şehitlik ona da ihsan eylesin. Efendim şurada oturup e, sohbet bekleyen bir insan, sohbete devam eden bir insan. Bizi onun ardından fitneye düşürme. Ne demek? Şimdi öyle bir durum ki ahir zamanın fitnelerine kalmışız, kapılmışız. Ben şöyle adam tanıyorum. Efendi Hazretleri'nin ihvanıydı, kürsüsünün dibinden ayrılmazdı. Şimdi Vehhabi olmuş. Efendiye de müşrik diyor. Ha ben tanıdım, tanıdım böyle insanlar rastladım ben. Yani tabii. Şimdi bizi onun ardından fitneye düşürme. Ne demek? Yani o bu yolda vefat etti, ne mutlu. Acaba biz sapıtacak mıyız? Onun için Ya Rabbi onun ardından bizi de fitneye düşürmeden iman selametiyle itikadımızı muhafaza ederek ölmek nasip eyle. Amin. En büyük dua da budur. Çünkü bir insanın ölmesinden ziyade hangi itikat üzere öldü? Bu çok önemli. Hangi amel üzere öldü? Son ameli neydi? Kötü bir amelle mi bitirdi? İyi bir amelle mi son buldu? Bunlar çok önemli. Camiden çıkıp ölmek, abdest alıp ölmek, secdede ölmek, namazda ölmek, sohbetten çıkarken ölmek, efendim umreden yeni dönmüş ölmek, hacdan gelmiş ölmek, ihramlı ölmek, oruçlu ölmek, bunlar çok önemli şeyler. Onun için en mühim bizim duamız, bir Müslüman öldüğü zaman Ya Rabbi bunun ardından bizi fitneye düşürme. Çünkü fitne ne demek? İtikattaki sıkıntılar. Ameldeki bozukluklar da buraya girer ama itikat, itikat fitnesi hiç telafisi yok. Hiç telafisi yok. Allah muhafaza buyursun. Onun için hep imanlarımızı Mevla'ya emanet ediyoruz. O cenazede de dualar kabul olur. E zaten yüz Müslümanın cenaze kıldığı mümin af olur. Bazı hadis-i şeriflerde üç saf diyor.
İşte on üçün cenaze namazında eğer fazla kalabalık yoksa ne yapmak lazım diyorlar. Safı kısa tutup üç yapmak lazım en azından. Efendim, hani böyle bir safta elli kişi olacağına elliyi üçe böl, dörde böl, üç dört saf yap. O caminin namazın safı gibi sağı solu boş kaldı diye mekruh olmaz. Orada o müjdeye girmek için işte safları fazla yapmam. Zaten cenaze, cemaat bolsa mühim değil ama cemaatta böyle bir sorun olursa çoğu cenazede kırk elli kişi oluyor, olmuyor bazı kere. İşte Müslümanın af olması için ne bahaneler, çareler, hadis-i şeriflerde varsa efendim ilgilenip bir Müslümana yardımcı olmak lazım. Men salli aleyhi miyetü minel müslimi gufira lehu. yüz kişi namazını kılsa af olur. Ama tabii ki hadis-i şerif yakın komşular çok önemli. Yakın komşulardan dört tane kişi yakın komşusu iyi biliriz diye şahitlik ederse kesinlikle cennetlik olur. Yakın komşuları çok hoş tutup Allah için iyilik yapmak, salahlarına, hidayetlerine vesile olmak, e, maddi manevi ikramlarda bulunmak, hediyeleşmek vesaire yakın komşu. Çünkü orada yakın komşu şartı var. E, iyi biliriz. Çünkü en çok komşuları bilir insanı diyor. Ama işte o zamanlar komşuluk da vardı tabii. Şimdi komşular da hiç kimse birbirini tanımaz, tanımıyor. Bir apartmanda adam kaç senede bir kere yememiş, içmemiş, birbirine ikramda bulunmamış. Artık onun da şahitliği ne kadar olacak ama hadis-i şerif yakın komşu buyurduğu için komşuları özellikle Müslümanlar hoş tutması lazım. Hem İslam'ı güzel göstermiş oluruz, hem İslam'ı sevdirmiş oluruz. O sene aa sakallı, cübbeli, bilmem, aa öcü, umacı, korkacağı yerde ya bunlar ne iyi insanlar ya. Ya işte aşure pişirir verir, bir çorba pişirir verir, bir ikram yapar, bir hediye yapar, çocuklarıma bayramda bir harçlık verir. Müslümanlar bu şekil olsaydık biz bugüne kadar, bu milletin çoğu İslam'a ısınırdı. E, tabii böyle yapanlar da yok değil. Böylece Ya Rabbi bizi onun ardından fitneye düşürme. Yani bu ölünün ardından bizi de Cemalettin abinin, kardeşimizin ardından bu cemaat olarak ehl-i sünnet itikadıyla muhafaza eyle Ya Rabbi. Bizi de bu sohbetlerden, cemaatlerden ayırma Ya Rabbi. Amin. Ondan sonra Rabbi gfirli vel valideyye vel cemi'ul müminine vel müminat vel müslimine vel müslimat vel ahyâ minhum vel emvât inneke semi'un karîbun mucîbud da'vat bi rahmetike ya erhamer rahimin. Sonunda mutlaka ve sallallahu teala ala seyyidina Mevlana Muhammed ve ala alihi ve bildiğiniz salavat-ı şerife Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi sellem. Artık imam bitirdiğinde son noktada kalsanız bile mutlaka bir salavat okuyun ki duanın kabulüne sebep olsun. Tek yetiştiremezseniz tekbirleri bitirince yine peşine okuyun salavat-ı şerif. Ben bazı kere tabii bu duaları yetiştiremezsem imam selam versedikten sonra imamın peşine ben yine duaya devam ediyorum yani. Çünkü dua duadır. Şey değil ki namazın içinde etsek daha iyiydi ama yetişmezse peşine de salavat okursun, duaya devam edersin.